Taliban'ın Afganistan'da giremediği tek bölge olan Pençşir'de Taliban ile direniş güçleri arasındaki çatışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Taliban'ın Pençşir'i ele geçirdiğini açıklamasının ardından Ulusal Direniş Cephesi sözcüleri, bunu yalanlarken, Taliban'ın kente giremediğini açıkladı. Taliban eyaletteki dört ilçeyi ele geçirdiklerini açıklarken, Taliban Kültür Komisyonu üyesi Anamullah Samangani, Taliban güçlerinin Pençşir'in Şotul, Paryan, Kenje ve Abşar ilçelerini ele geçirdiğini söyledi. Samangani, çatışmalar Pençşir il merkezine yakın olan Anaba'da yaşandığını belirterek, Paryan, Şotul, Kenje ve Abşar bölgeleri tamamen ele geçirildi ve şimdi mücahidler Anaba'nın orta kesiminde dedi. Afganistan eski devlet başkan yardımcısı ve Ulusal Direniş Cephesi liderlerinden Emrullah Salih, Pençşir Vadisi ve Afganistan'ı terk ettiği iddialarının yalan ve düşman propagandası olduğunu söyledi. Taliban güçlerinin Pençşir Vadisi'ni ele geçirdiği iddiaları üzerine açıklamalarda bulunan Salih, direnişçi komutanlarla toplantı yaptıklarını ve siyasi figürlerle durumu yönettiklerini belirtti. Sovyet Birliği'ne karşı direnişin sembol isimlerinden Ahmed Şah Mesud'un oğlu Ahmed Mesud ile birlikte Taliban'a karşı direnişi sürdüren Salih durumun zor olduğundan şüphe olmadığını fakat vadinin kontrolünü hala ellerinde tuttuklarını vurguladı. Salih, Pakistanlıların desteği ile Taliban, El-Kaide ve teröristlerin saldırısı altındayız. Topraklarımızı savunuyoruz ve direniş devam ediyor ifadelerini kullandı. Salih, düşman da biz de kayıplar verdik. Düşman iki, üç cepheden saldırmayı sürdürdü fakat durumu kontrol altına aldık dedi. Ahmed Mesud, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Afgan halkının özgürlük ve adalet için savaştığını ve direnişten asla vazgeçmeyeceğini yazdı. Mesud, direnişin Pençşir ile sınırlı olmadığını, hakları için mücadelesini sürdüren Afgan kadınları da içerdiğini kaydetti. Mesud, şu ana kadar dimdik ayakta duran Pançşir direnişi ya da hakları için sesini yükselten kardeşlerimizin Herat'taki direnişi, halkın meşru taleplerinden vazgeçmediğini, meşru direnişinden ve iradesinden vazgeçmeyeceğini göstermektedir. Herhangi bir tehditten korkmayın dedi. Ülkenin batısındaki Herat şehrinde bir grup kadın gösteri düzenledi ve kadınların gelecekteki hükümete dahil edilmesi çağrısında bulundu. Ardından kadınlar, siyasette ve karar alma merciinde yer almak için Kabil'de gösteri düzenledi. Pakistan İstihbarat Servisi Başkanı Faiz Hamid, Taliban liderleriyle görüşmek üzere Afganistan'ın başkenti Kabil'e geçti. Hamid'in ziyareti, Taliban'ın Kabil'de bir yönetim yapısı oluşturma çabalarının ortasında gerçekleşiyor. Pakistan Servisler Arası İstihbarat Başkanı Korgeneral Faiz Hamid'in, Taliban liderleriyle görüşmek üzere Kabil'i ziyaret ettiği açıklandı.
Pakistan basınında yer alan haberlerde, Korgeneral Hamid'in Taliban liderleriyle son gelişmeleri ele alacağı ve iki ülke arasındaki ilişkilerin geleceğini görüşeceği belirtildi. İsminin açıklanmasının istemeyen bir istihbarat görevlisi, yerel medyaya yaptığı açıklamada, Hamid'in başkanlığında Kabil'e giden heyetin iki ülke arasında uzun süredir devam eden sınır yönetimi konusunu ve terör örgütü Pakistan Taliban'ı meselesini gündeme getireceğini aktardı. İslamabad yönetimi, Pakistan Taliban'ının uzun süredir Afganistan'da konuşlandığını ve sınır ötesi saldırılar düzenlediğini belirtiyor. Pakistan, Taliban'ın Afganistan'ın büyük kısmında kontrolü sağlamasının ardından bu saldırıların son bulmasını umuyor. Pakistan ayrıca, Pakistan Taliban'ının Hint ve eski Afganistan istihbaratıyla bağlantılı olduğunu iddia ediyor. Eski Afganistan yönetimi ve Hindistan bu iddiaları reddetmişti.